Arkadaşlar merhaba. Şöyle birkaç tane benim için en azından güzel haberlerim var. Hızlı girdim sanırım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben iyiyim şükür. Şimdi arkadaşlar öncelik olarak size yeni staff'ımı göstermek istiyorum. Şöyle 17 Magic bir staff aldım. Empire dediğim gibi bir arkadaşımız var oyunda. Hani sağ olsun uyguna verdi biraz daha. 17 Magic staff'ımızı aldık arkadaşlar şu anda. Artık buna art deneyeceğiz. Bir şekilde bir şeyler getirmeye çalışacağız. Yavaş yavaş güzel şeyler oluyor. Ayrıca arkadaşlar isim değişikliği için söylemiştim. Şöyle isim değişikliğine gelelim. Hani Dream Türk diye konuşmuştuk sizinle ama şöyle maalesef bu karakterde kullanılamaz diyor. Biz de Guild'deki arkadaşlardan Furkan Guild Başkanımız dedi ki Dream Türk yerine Dream TR yap, aynı mantığa çıkıyor. Ben de mantıklı yani, hiç aklıma gelmemişti. Şöyle umarım bunda yoktur. Ve Dream TR hayırlı olsun arkadaşlar. Güzel değişikliği biz birlikte size de göstermek istedim.
Videoyu kırpıp kırpıp koydum arkadaşlar. Hani buralarda bazen hızlı hızlı yapayım mı, tek seferde yapayım mı? Bu yüzden bunları biraz irdelemeye çalışıyorum. Ben videonu burada whell basmaya çalışacağım 17 MG'ye.
Bakalım inşallah çok uğraştırmadan orta dereceli bir şeyler gelirse ona göre devam edeceğiz. Şimdi geçelim. Şöyle bankaya doğru. Bankamızdan şunları alalım. Şu nerede? Tam arkada yer varmış. Çıkartalım. Standart gene biz Lucky Dress'imizi alalım. Şöyle gidelim. Uzaklaşalım bu diyardan. Şöyle sessiz sakin oturalım arkadaşlar. Bakalım neler gelecek. Çıkartalım elimizden. Şunu takalım. Şunu takalım. Evet. Haydi ya Bismillah diyelim. Devam edelim.
Umarım elimde zaten bu kadar kaldı. Hani bununla da iyi kötü bir şey gelirse 9 sıra geldi arkadaşlar. Bence iyi. İnşallah bunda da fazla uğraştırmaz. Şöyle güzel bir int serisi gelirse bırakırız onu da. Saldırı, blok, kritik. Yani şöyle saldırı olanların olması, blokun olması, kritiğin olması gayet iyi aslında. Ama az devam edelim. Belki daha iyisi gelir. Saldırı var, blok var, crit yok. Bunda da 16 int yani en azından bir 20'yi geçsin arkadaşlar ya toplam diyeceğim. 8-16 saldırı var, crit 50. Bu iyi ya. Şöyle bence iyi yani. Yeterli arkadaşlar. Şöyle STR 16, int 11, saldırı oranı var. Crit de 2. Bence gayet güzel arkadaşlar. 9 sıra. Yani toplamda da baktığımızda 8, 16, 24, 27 işte. Yeter. Yani arkadaşlar eski 15 Legend'ım. Hani bizim SV'de olanlar için Legend'ım satılık. İsteyenler için hani uygun vereceğim. Hala job set aramaktayım. 100 level Thief veya Hunter fark etmeksizin ama FF olmak şartıyla arkadaşlar. Satan olursa ulaşabilir bana. 16 Legend veya 17 Magic göğüslük lazım. Ondan da talibim. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Ne olur ya oyunda izleyenler veya tanıdığı olanlar varsa alabiliriz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.